Suriye'de hem Irak'ta, diğer e, ve Doğu ve Güneydoğu'da Öcalan artık e, bir siyasi figür olmaktan çıkmış. Hele hele yeni nesilde kendi konforu için her şeyi yapabilecek oportunist bir kişi olarak ilan edilmiş. Yani e, ve e, halkın oylarıyla seçilmemiş. O e, terörle e, ve e, çocukları, hatta hayvanları bile katledilerek zoraki olarak kendisini bir örgütün lideri olarak ilan etmiş. Ama halkın karşısına çıkmış mı? Halkın karşısına çıkıp bir oylamaya katılmış mı? Katılmamış. Ama e, oylamaya katılan Selahattin Demirtaş'ı kimse anmıyor. Ya Selahattin Demirtaş on yıldır içeride yatıyor. Adam eline hiç silah almadı demiyorlar. Ama Öcalan da Öcalan.
Neden Selahattin Demirtaş ismi ağza alınmıyor?
Neymiş efendim işte?
Süreçte de aslında çok konuşulmadı Selahattin Demirtaş. DEM Parti'den de çok az duyduk galiba. Niye Selahattin Demirtaş bu süreçten dışlandı?
Ben şöyle söyleyeyim. Evet. Şöyle söyleyeyim Ülküm. Yani e, Öcalan e, artık e, sadece yeni nesil, Y kuşağı, Z kuşağı dediğimiz e, Kürt gençleri arasında değil, e, orta yaştaki insanlarda da artık e, sevilmiyor. Yani Öcalan'a fenomen diyorlardı. Ne fenomeni? Öcalan deyince e, bölge halkı elli yıldır çektiği zulümleri hatırlıyor. Bu Öcalan yüzünden işte benim yeğenim dağda öldürüldü. İşte benim e, teyzem e, İstanbul'a göç etmek zorunda kaldı. Öcalan deyince akla bunlar geliyor, acı geliyor. Gözyaşı geliyor, kan geliyor. Oysa Selahattin Demirtaş, şimdi bana da saldıracaklar Selahattin Demirtaş'ı övgüler diziyor diye ama övgü dizmiyorum ben.
Benim aklıma seni başkan yaptırmayacağız cümlesi geliyor.
Evet, birincisi bu. Birincisi bu. İkincisi Selahattin Demirtaş e, bu KANDİL ve P K K'nın e, e, alışkanlıklarını, e, ezberlerini bozarak bir polisimiz şehit olduğunda, bir askerimiz şehit olduğunda yüreğim kanadı. Kınıyorum demişti. Oysa örgütün üst düzeyinde böyle bir şey yoktur. Öcalan da hiç böyle bir şey demiyor. O savaşın gereği demiştir. Kendi telsiz emirleriyle şurayı yakın, öldürün dediği hala kayıtlarda var. Ama Selahattin Demirtaş öyle mi? Çıktı, e, Cumhurbaşkanı adayı oldu, ciddi de oy aldı. E, işte e, milletvekili oldu, parti genel başkanı, eş başkanı olarak halkın karşısına çıktı. Ama e, onun barış, gerçekten Türkiye'nin barışı, bölgenin barışıyla ilgili verdiği e, mücadele yanında Öcalan'ınki devede kulak değil, okyanusta damla değil.
O yüzden de zaten P K K ve Merkez Komitesi, KANDİL ve P K K unsurları Öcalan, e, Öcalan'ın karizmasını Selahattin Demirtaş çizdi diye e, Demirtaş'a bir tavır koydular. E, ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hadi Demirtaş'tan vazgeçtik. Ya Ahmet Türk değil mi? Devlet Bahçeli'nin en sevdiği adamlardan birisi Ahmet Türk. Ahmet Türk üç defa seçilmiş Mardin'de. Her birinde de görevden alınmış, yerine kayyum atanmış. E, yargılandığı davadan da beraat etmiş. Kaç ay olmuş? Devlet Bahçeli de diyor ki ya Ahmet Türk, Ahmet Ağa diyor bile, Ağa diyor ona. İşte şöyle severim, böyle severim diyor. Yani niye e, bu kayyum belediyelere madem böyle bir ortam oluştu da e, Ahmet Türk e, Mardin'in başına geçmiyor? İşte yine Sayın Bahçeli'nin öve öve bitiremediği, birlikte fotoğraf çektirdiği Ahmet Özer niye Esenyurt'ta gidip makamına oturamıyor?
Evet. Evet.
Bunları konuşmuyoruz. Bunları konuşamıyoruz. Devlet Bahçeli'nin kilimini konuşuyoruz. Ya kilim, e, kilim bakın e, evet değerlidir, tarihi ama kilim eskicilerde de hiçbir e, şeyi olmayan, e, sanat değeri olmayan kilimler de vardır yani. Kilim deyip geçmeyelim. Burada bir mesaj var ama bu, e, bu, bu memlekette sadece kilimle ölçülebilecek kadar ucuz değildir. elli bin şehidimiz var. elli yılda Türkiye'nin kaybettiği ekonomik kayıp e, trilyon dolarları buluyor. Türkiye belki bugün üç katı, dört katı büyük olabilirdi. Trilyon dolarları buluyor. Bizim bu terör yüzünden kaybettiğimiz. Biz şimdi oturmuşuz kilim, e, kilimi konuşuyoruz. Ya adam çıkıp bir kere ben pişmanım bile dememiş. Adam demiyorum, e, terörist başı işte e, bebek katili. Ben pişmanım, yaptıklarımdan vicdan azabı duyuyorum bile demiyor. Örgütün yöneticileri ne demek diyor e, af dilemek, biz diyor affedilecek bir şey yapmadık. Hala bunu söylüyorlar ve bu koşullarda bize bir takım şeyler dayatılmaya kalkışılıyor. Ne diyelim?
Am- ama <laughs>
Daha fazla konuşursak e, ülke yarın sabah e, kapımı e, polislerin çalmasını istemiyorum.
ben de istemem.
elliden fazla dosyam var, davam var.
Ben de istemem.
E, bu hafta, e, evet, geçen hafta yine e, e, tazminat ödedik.
Sayın Demirağ,
Onun için e, derinlere de girmeyelim.
öyle mi? Hı. Evet. Ee, şimdi ben de istemem tüm bunların olmasını ama galiba bazı noktalarla ilgili biraz e, Eleştiri getirmek farklı da değerlendiriliyor. Şimdi eleştirilince ya da düşüncelerinizi söyleyince örneğin işte barış düşmanı olmakla e, yaftalanıp suçlanıyorsunuz. Oysa kimse barışın düşmanı olmaz, kimse terörlü bir Türkiye'yi istemez. Ama işte sorgulamalar yapmak zaten bir gazetecinin asli görevi. Sürece dair ne biliyoruz, ne bilmiyoruz, ne oluyor, ne anlatılıyor, bu cümlelerin anlamı ne, bu olanların anlamı ne, ne kadar samimi. Örneğin demin geldiğiniz nokta Selahattin Demirtaş noktası neden dahil edilmiyor? E orada bir Öcalan-Selahattin Demirtaş karşılaştırması da yaptınız. Şimdi e, başsağlığı dileğinden bahsettiniz Selahattin Demirtaş'ın. Çok e, riskli yerlere girmeden e, şunu sormak isterim size. Öcalan, Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'de büyük bir savaş verdiğini, Anzaklara sizin şehitleriniz bizim de şehitlerimiz dediğini, şehit ailelerinin kendisini de böyle tanımlamalarını istediğini, kendisinin de şehit ailelerine saygıyla baktığını ve acılarının ne kadar büyük olduğunu bildiğini söylüyor görüştüğü kişilerle İmralı'da. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk Anzaklara sizin şehitleriniz bizim de şehitlerimiz demiş. Öcalan da diyor ki şehit ailelerine bana da böyle bakın. Bu ne demek?
Ya haddini bilmiyor bir kere. Bir haddini bilmiyor. Hadsiz. Yani e, bunu İmralı'dayken söylüyordu da, Şam'da işte B K'dayken veya e, başka zamanlarda niye söylemedi? Kendini Atakürt falan ilan etmeye kalkışıyor. Bakın tırnak içerisinde söylüyorum. Atakürt. Ben Kürtlerin atasıyım, büyüğüm falan demeye çalışıyor burada. Burada o da subliminal ince ince mesajlar veriyor. Ve ona diyeceksiniz dönüp, sen çocukların katil, e, çocukların ölümünü emrettiğinde dönüp o gece uyuyabildin mi? O halktan özür diledin mi? O insanlardan başsağlığı diledin mi bugüne kadar da bugün birdenbire çıkıyorsun? Kendini bu ülkenin gerçek kurucu önderi Mustafa Kemal'le eş değer tutmaya kalkışıyorsun. Sen bir narsist, e, akıl e, aklın tutulmuşsun demiyor kimse. Haddini bil e, demesi gerekiyor diyordu bunları. Oradaki üç milletvekili, hadi birini neyse, o milletvekillerinden birisi, sen ne demek istiyorsun, haddini bil. Sen Mustafa Kemal'le kendini eş değer mi görüyorsun? Alçak herif diyemediler. Yani diyemediler.
Fethi, Fethi Yıldız oradaydı. Peki.
Bunların da hesabını, siyasi tarih bunların da hesabını soracak. Ülkü, ben Ülkü ismini çok severim. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu derginin adıdır Ülkü. Kızına verdiği isimdir Ülkü.
Evet. Evet.
Ama Ülkü, ee, ya bizim Bizim mesela andımızda ülküm derdik değil mi?
Vardı. Tabii.
Evet.
Değişti sonra.
Şimdi kendisini, kendilerini ülkücü olarak nitelendirilen bir topluluk var Devlet Bahçeli ve şürekasının. İçlerinden bir tanesinin bir açıklaması oldu mu ülküyle ilgili? Sen bizim ülkümüzü e, mahvettin, sen bizim ülkümüze saldırdın, sen bizim değerlerimizi yok ettin diyen birisi var mı? Yok. Onun için e, bu işleri bıraksınlar.
Peki. Ben
Bu işleri bıraksınlar. Su akar, yolunu bulur. Burada e, Amerikan emperyalizminin dayattığı e, bu coğrafyada yeniden ülkelerin sınırlarını, sınırlarının belirleneceği günlerin arefesinde bize bu e, insani bir takım subliminal mesajlarla kafamızla, işte aklımızla falan alay etmeye kalkışmasınlar.
Sayın Demirağ, sözlerinizin cımbızlanmasından duyduğum endişeyle birlikte sürekli peki.